Composite Objects'leri anlatmaya devam edeceğim bu derste. Yine e, oyuncak trenimizi de bir taraftan modelliyoruz tabi. Yan görünüşe geçerek tekerlekleri oluşturacağız. L Enter. Tabi bunu tam ekran yapmanızda fayda var. Alt W ile artık onları öğrendik. Buraya e, tekerlek kısmını oluşturacağım. Standart parameters'lardan buradan torus'u kullanıyorum. Torus'un ilk önce merkez bir noktasını belirliyorum. Ardından kendi yarıçapını ayarlıyorum. Şimdi buradaki çap miktarını biraz arttıralım. Ve tekerlek oranına gelsin. Kenar miktarını da arttırabiliriz. Daha düzgün görünmesi açısından. Tekrar yan görünüşe geçelim. Buradaki merkez noktayı yakalamak için Snap ayarlarına gelelim ve e, merkez nokta seçeneğine gelelim. Şöyle midpoint, center face, midpoint diyelim, orta nokta. Ardından bunun içerisine bir tane küre oluşturacağım. Shaper aktif mi şu anda? Aktif. Bunu tabi taşıyacağız artık. Taşımak daha mantıklı olacaktır. Buradaki plane'de hide yapalım. Hide selection. Ardından buradaki nesneyi gördüğünüz üzere tekerleğin dış kısmına hizalatacağım. Nesneyi seçtikten sonra align. Buradaki üç doğrultuyu da seçiyorum. Center, center diyoruz. OK diyoruz. Hemen kontrol edelim hizasını da. Hizada herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar yan görünüşe. F üç ile tel kafesi olarak görüntüleyelim. Ve buraya bir tane silindir çizeceğiz. S harfiyle snap ayarlarını aktif ediyorum. Midpoint'i kapatalım artık. Buradaki orta noktadan yakalayacağız. Orta noktadan buradaki dış noktaların belli bir kısmına kadar bunun çapını ayarladıktan sonra boyunu sürükleyerek ayarlıyorum.
Tabi buna yükseklik vermedik. Yaklaşık olarak yedi santimlik bir boy veriyorum. Front ön görünüşe geçerek bunu aynalayalım. Aynalama komutunu kullanarak bunu tam aksi tarafa, diğer yöne aynalayacağız. Tabi hizalama işlemi yapabiliriz. Bu işleme kolaylaştırmak adına buradaki silindire hizaladık. Hangi yönde? X yönünde. Maksimum, minimum dersek, center, center dersek, hangisi uygun kaçacaksa okey diyelim. Bir miktar sağa doğru taşıyacağız. Şöyle orta noktaya getiriyorum. Tekrar yan görünüşe geçelim. Buradaki kısımları da oluşturalım. Bunu üst görünüşten oluşturmak daha doğru olacaktır. Tabi nesneler karıştı burada artık. Bunları yaklaşarak, seçerek diğer yöne doğru kaydıracağız. Şimdi silindir oluşturacağım. Yarıçapını tayin ettikten sonra boyunu da veriyorum. Sağ tıklıyorum. Front diyorum. Left. Ardından boyunu tayin edelim. üç santim. Şöyle boyunu fazla gibi geldi. iki nokta beş. İki nesneyi birbirine hizalatacağım. Align diyorum. Peki küreyi seçiyorum. Center, center. Üç yönde de hizalatsın. Hemen bakalım. Hizamızda sıkıntı yok. Ardından bunu döndürerek çoğaltacağız. Bu işlem için Rotate aracımı kullanacağım. Ancak Rotate aracımı kullanırken bunun orta noktasını baz alacağız. Bu işlem için hiyerarşiden Affect Pivot Only. Ardından bu merkeze Center to Object diyelim. Tam orta noktaya taşısın. Böylece Nesnenin referans noktasını değiştirmiş olduk. Angle Snap Toggle'ı aktif ettikten sonra bunu kopyalayabiliriz artık. Kopyalarken belli açılarda kopyalama yapıyorum. kırk beş derecelik açılarda kopyalama olacak şekilde bıraktım. Ardından kaç adet kopyalayacağını buradan tayin ediyoruz. dört diyelim. dört adet çoğalttı. Gördüğünüz üzere bir tane hatta fazla çoğalttık. Bunu seçip silelim. C T R L Z.